Orada turistler oturmadı bu arada, gittiler sonra. Tamam abi o zaman biz kalkacağız ya. Oradan kaldırdınız ya.
Elim dolu video.
Hayır, sinirlenmekle alakası yok bak. Siz direkt oturdunuz kanka. Ya hayır bekle bak. Orada
Kendi kaldırdı. Orada bizi kaldırdı oğlum, hayırdır ya.
Orada bizi ben geçtik, bizim siparişimizden önce arkadaki adamın siparişini aldı. O yüzden kardeşim.
Burada esnaflar neyse ama.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eminönü'ne kadar yürüyüş videosu yapacağız. Allah ayaklarımıza güç, ellerimize kuvvet, kalplerimize <laughs>
kalplerimize rahmet versin. Hadi gidelim.
Evet.
İnsanların duygularını sömüren, hiçbir şekilde dostluk anlayışına sahip olmayan, kişisel zevkleri için insanları satan.
ne şerefsiz, Bir saat mi? Benim var ya şerefini. Hadi yürüyüşe başlıyoruz.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Eğer BDSM miyim neydi?
Geliyorum sana doğru.
Eminönü'ne doğru yürüyor muyuz? Evet. Yürüyoruz oğlum. Oğlum siz deli misiniz amına koyayım?
Bizimle çıkılmaz bir yol
var. Tom Ford kaban, Sirius Black yerim az kaban. Acı tatlıyım ama sanma yarah bandıyım.
Şimdi bugün Eminönü'ne kadar yürüyeceğiz. Kişi başı bütçemiz 300 TL.
265 az önce 35 lira mıydı sever?
Onu saymıyoruz. Yolda görevler verebilirsin bak mesela. Diyeceksin ki Ahmet Arman pantolonu...
Ahmet Arman pantolonu 300 lira vereceğim hadi ama.
6, 12, 18 yapar.
Ben gideceğim.
Aynen öyle.
Karı mısın kanka?
Hayır.
Şey yapalım.
Bluetooth device is connected.
Ahmet bize konumu söylesene. <laughs> Yeni olsun. Dal selam.
Ölürse.
Sen bir anını anlatacaktın bize.
Peki Fatih Çarşamba Camii'nde dua etmedik mi?
<laughs> Bizim merkez şey Adıyaman. Konuşma, çorba içerken karşımda babam vardı ama.
Oo, menzil.
Babam senin karını.
Bak gör nasıl sikiyorum.
Dava mı? <laughs> Ne şimdi dava açıyorum?
Yo ben yapacaklarımı söyledim kanka.
Tamamdır. Haber veririz.
Bir taksi yolla, sana teslimim.
Hala kanka yeni Bosna'dan zor çıktı yani şimdi neredeyiz?
Ha, haberiniz olsun az sonra ben otobüse bineceğim gideceğim, sizi orada bekleyeceğim ha.
Mikrofonu nerede oğlum sen?
Kapattım kanka, belediye çalışanları var, döverler bizi.
Bu hayra vesile olan Hakan Bahadır Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Kendisini zaten çok iyi tanıyoruz. Kendisiyle birebir muhabbetimiz de var. Masum'un yanında kendisi. Geçenlerde yaptığı tane şeyden çok işlendi. Ben görmüşsünüzdür lan.
Pazarcıyla
Yok oğlum pazarcısı o değil.
Susma hadi konuş, dökülsün kelimeler.
Kiminin hayalleri, kiminin çocukluğu.
Aynen abi.
Aa Mustafa burada da Ikea var lan.
Metro lan.
Metro amına.
Metroymuş amına koyayım.
Gözleri kör bundan amına.
Neci bu? Metro derken?
Yarrak!
Market mi?
Toptan fiyatına şeyler alabiliyorsun burada.
Allah Allah.
Market. Oğlum tamam koşmayın amına.
Niye yoldan gidiyoruz peki?
Tamam, buradan karşıya geçiş yok.
Buradan şuraya geçeceğiz karşıya. Gel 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 gel. Gel.
Evet. Neredeyiz Samet Kumru?
Bilmiyorum ki neredeyiz ama.
Merter.
Merter'deyiz.
Merter sanayi sitesi galiba.
Ticaretin göbeği Merter'deyiz. Burada Pazar günleri Afgan'da, aha şurada birbiriniz İncin
Sikebilirler.
Top oynar oynar orada kızlar neredeler hep
Kaç dakika gideriz sence Eminönü'ne?
Farkındaysanız yolun başından beri bir tane sigara içtim sadece. O da yokuş aşağı olan.
İçme, mal mısın oğlum?
Kanka çok yoruldum. Allah belanızı versin. Lan kaç dakika yapalım diye. Yon kon kon kaç dakika kaç dakika. Al Eminönü yürüyeyim gerizekalı.
Eminönü'nü yürüyelim diye. Bu okey, bu okey. Ben de okey dedim amına koyayım.
Bu adamın hayalini gerçekleştirmek için.
Hayal değil kanka.
Lan
Zevk amına.
Bu arada Şineyer meydandan dümdüz yürüsek yokuşsuz.
Otobandan mı yürüyeceksin?
Otoban.
Oğlum gerizekalı mal mısın? Otobandan yürünür mü lan?
Bir tane Bir tane deli vardı ya, otobanda yürüyordu biliyor musunuz?
yürümek yasak.
40 yıl boyunca otobanda sadece yürüyor.
Adam deli işte.
Tamam işte biz de deli.
Oğlum o adam
Merter'in üstündeyiz şu anda.
Çay molası.
Merter'den çıkacağız az sonra. Yani bunu izleyen millet diyecek bize mal diyecek. Niye böyle bir şey yapıyoruz fark? Sabahtan benim yapmıyorum. <laughs> Öleceğim diyorum.
Evet, 4 çay, bir su, 100 TL. 25 lira gitti. 275 liramız kaldı.
Yaklaşık 2 saatimiz kaldı. 8,5 kilometre.
Neden Bay Penguen, neden? Neden inat ediyorsun?
Çünkü bu benim seçimim.
Az kaldı az. Uzi çalıyor lan.
7 kilometre yürümüş.
Oy, Mortal Kombat en sevdiğimiz. Uzi çalıyor lan, Şen'de Uzi.
Geldiğimiz yer yasak kanka, burası yasak değil.
Oo.
Ha git lan. Amına.
Rotman Deniz yok mu ya?
Çıkalı 1,5 saat olmuş. Daha gidişimiz oraya en az 7 amına koyayım. 6 veya 7. 6-7'den sonra yak bir şey yaparız orada.
Gayet orada 7'den sonra başlıyor.
Yok oğlum ben <laughs> Eminönü'ne gideceğim.
Mecidiyeköy. Sen Mecidiyeköy'de.
Yoruldum.
Yoruldum.
Yaşları döktüm sildim yüzümde kuruttum.
Yoruldum oğlum abi.
Unuttum da amına koyayım ha.
Evet. Şu an neredeyiz?
Anasını amındayız. Dağda dağda.
Şu anda Aksaray'dayız.
Allah belanı versin var ya, ayak tabanlarım ağrıyor. Acıyor artık. Ağrımıyor, acıyor. Ayakkabım çakma olduğundan olabilir. Yapacak bir şey yok, paramız yok.
Evet Ahmet Arman.
Sabahtan beri yürüyoruz. Saat kaç? Saat 19.25.
Oha lan, o kadar oldu mu?
İşte yapacak bir şey yok.
Vardığımızda tekrar açık kanka ya. Şu an biraz Aksaray, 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 Aksaray.
Vardığımızda tekrar açalım. Eminönü'ndeyiz. Eminönü Mısır Çarşısı'na gidiyoruz.
Ayağımız sikildi
Bak Allah belanı versin ki ayağımın tabanları acıyor. Ağrı yok, acıma var. Nasıl oldu bilmiyorum. Güldürdün bir gördürdün.
Bizden başka eşek var mıdır Yeni Bosna'dan yürüyen?
Sana bir şey Türkiye tarihinde bir ilk falandır yani dünya tarihinde. Cumali'den başka bizizdir.
Anadolu'yu yürüyerek geldim. Şimdi koşa koşa şampiyon olmaya gidiyorum.
Bizi de Survivor al Acun abi.
Yani 1960'lar 70'ler babamız falan yürümüştür yani o kadar.
Bundan kasıt.
Daha daha iyi şekilde kuyumcular değerli olarak.
Ahmet konuşuyor musun? Susma hadi konuş.
Bir de kanka fark ederseniz bak çoğu yerde fiyatlar yazmıyor. Zabıta kontrol et. Adam baba diyor ki kim geldi turist? Kaç para? 10 euro. 10 euro kaç para oğlum? 400 lira mı? 500 lira. Normalde kaç para? 150 lira. İşte adamlar kime vurursak. Anladın mı? Bu tür insanlar yüzünden ticaret gelişmiyor burada.
Aynen.
Selamünaleyküm. Rast gelsin abi.
15-20 dakika oldu. Geleli fazla olmadı. Daha şu anda
Neden geç geldin abi? Burada sabah 5'te geliyoruz diyenler var.
Sana ne yarram?
Abi burada peki bir hiyerarşi var mı yani? Burada insanlar birbirini tanıyor mu? Veya işte bu abi burada sürekli falan.
yıllardır olanlar oluyor tabii. Tanıyanlar falan oluyor. Ama ben daha yeniyim yani. Bir senedir falan gelip gidiyorum aşağı yukarı. Ama daha önce burada olanlar da var tabii.
Selam anne, nasıl görünüyorum?
Hobi olarak mı yapıyorsun abi yoksa?
Hobi olarak, stres amaçlı hobi olarak.
Peki harbi tutup böyle götürüp yapıyor musun, yiyor musun abi?
Evet, evde. Satma amaçlı falan değil benimkisi. Zaten ben ailemle geliyorum her geldiğimde falan. O şekilde. Tuttuğumu götürüyorum, evde yapıp yiyorum.
Kanka madem soru soracaksın bok gibi sorular soruyorsun. Tamam.
Sipariş verebilir miyiz? Sipariş.
Lüfer var mı lüfer? Hoş bulduk.
Dürüm abi.
İki tane kola, bir tane şalgam.
Bir tane de turşu suyu.
Kalkalım. Adamlar var ya kanka. Yemin ediyorum. Turist geldi. Dışarıya oturtmadılar bizi.
Olayı bir de anlatır mısın benim ama?
Biz dışarıda oturduk. Turistler için bizi kaldırdılar. Geldik içeri oturduk. Turist orada şey verdi. Sipariş verdi. Bizden direkt oraya gitti. Ben diyorum ki kalkalım. Kalkmadı bu arada. Yapacak bir şey yok daha.
Bu terbiyesizlik midir sence?
Terbiyesizlik.
Ve orada turistler oturmadılar, gittiler sonra. Tamam abi o zaman biz kalkacağız ya. Dedim. Oradan kaldırdınız beni. Ay, kim kaldırdı sizi? Neyse bilmiyorum, bir abi geldi mesela.
Tamam. Abi yok abi eyvallah. Gerilim dolu video.
Hayır, sinirlenmekle alakası yok bak.
Kim kaldırdı?
Siz direkt oturdunuz kanka.
Kendi kaldırdı kanka. Kendi kaldırdı.
Ya hayır bekle bak. Orada adam bizi kaldırdı.
Kendi kaldırdı. Orada bizi kaldırdı oğlum, hayırdır ya.
Orada bizi ben geçtik bizim siparişimizden önce arkadaki adamın siparişini aldı. O yüzden kardeşim
Oğlum burada esnaflar neyse amına koyayım.
Turist
Kanka adam turist oturacak diye beni kaldırdı. Ben bu arada başta çok bir hani şey yapmadım.
Twitter'a video düştü. Irkçılık var burada.
Çektin orada çok bir ses etmedim.
Çektim çektim.
İçeride oturunca baktım lavuk direkt turistlere gidiyor. Turistlerin yanına gidiyor. Ben sikerim, ben Burger King'e gidiyorum. Orada turist murist yok amına koyayım.
para vardı.
Bir şey söyleyeceğim Mustafa. Sen olan olayla alakalı ne diyorsun?
Orospu diyorum.
<laughs> Oo.
Orospu kanka bak cidden buraları koyma bizi bulursun.
Yok oğlum hayırdır o kim o? Oğlum biz müşteriyiz amına koyayım. Siz onu istediğimiz diyebiliriz. Abiden abi sikeceğim ya. Abiden Rodman Deniz istesene. Söylüyor bak orada. Abi fare gibi sokakları.
Patlıyor ama. Dayı patlıyor ama.
Challenge mi süslüyoruz nasıl?
Burada bir salaş bir mekana geldik. Az önceki zaten Burak kardeşim koymuştur dükkanı.
Irkçı avradımızı.
O piçler bizi sikti amına koyayım. Yani turist var diye götlük yaptılar. 2-3 tane turist görünce götleri kalktı. Halbuki onlarınki de para, bizimki de para. Biz bedavaya yemeyecektik amına koyayım. Parasını verecektik.
Aynen.
Burada dayımız küçük bir balık teknesinde köfte ekmek, balık ekmek yapıyor. Acayip beğendik. Çok güzel.
Aynen.
Elhamdülillah vallahi helal olsun adama, çok güzel yapmış.
Bundan sonra buraya geldim mi buradayım. Hiçbir şekilde başka bir yere gitmem. Burada da gitmenizi tavsiye etmiyorum.
Aynen.
Herkes piç olmuş. Parayı nereden kazanacağız diye, ne kimi siksek diye uğraşıyorlar. Yani turiste belki fazla fiyat çekmiyordur ama turist turisti çeker muhabbetinden milleti cukkalamaya çalışıyorlar. Biz de tepkimizi gösterdik. Gitmedik oraya. Geldik burada abimiz Allah razı olsun. Çok da nazik davrandı. Bize indirim de yaptı bu arada. Gelirseniz size de yapar kesinlikle. 4 balık ekmek, bir kola, 3 şalgam, 1000 lira. Normalde yüksek ihtimal 1070 mi 1050 mi ne öyle bir şey tutuyor. Dayı düz hesap aldı sağ olsun.
Boy farkı.
Öğrenci olduğumuzu herhalde fark etti.
Kardeşim İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin orada hemen. Abi ben çok beğendim burayı.
Otobüs peronlarına doğru giderken sahil kenarında zaten teknede yapıyor adam. Hacı kardeşler buyurun oturun.
Lady İstanbul'un teknesini buraya koyma yanı. Şahsen yani harbiden bu devir kimin kadar siksek devri, nasıl siksek devri ama bu adam harbiden geldiğimiz gibi bize kardeşim hoş geldin, nasılsınız, iyi misiniz diye sordu. Ve bize indirim de yaptı. Helal olsun adama.
Tebrik ediyoruz adamı. Hacı kardeşler.
Tebrik ediyoruz. Bir de hani şöyle bir şey var. Çok niş bir yerde yani aşırı kalabalık bir yerde tam böyle sevgilinle gelip oturmalık bir yer değil mi?
Demek ki- Sevgi yok ki.
Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani.
Ama tam böyle sevgilinle gelip mesela okuldan çıktın, takıldın biraz buralarda. Akşam oldu zaten. Gel bir balık ekmek yiyelim. Oturdum banklara. Romantik bir balık ekmek yeme mekanı. Ben çok beğendim.
Hani Marmaray'da oturan kızlar var ya tek başına. Yolun ortası. Yok o tarz o tarz. Biz özgünüz kardeşim.
Neye gidiyor lan o?
Hayır yapma.
Selamünaleyküm. Abi sigaranız var mıydı acaba?
Yok kardeşim. Ha. Sosyal deney olabilir bu.
10 yaşında ama.
Tamam işte sosyal deney. Hani var ya bir tane çocuk var.
Birisi sigara istiyor ondan.
Sigara içiden ateşin var mı?
Ateşin var mı abla? Ekran süresi yetmediği için bilmiyorlar biliyor musun?
Oğlum o biz ortaokuldayken vardı ama.
Ha.
Benim işte bir tane kadar telefonum yok lan.
Ha annesinin telefonuna yazıyordu biz WhatsApp'ta.
Sokaktan geldik.
Sokaklardan geldik.
Sokaktan gelenlerin iPhone 17 Pro Max'i var kanka, haberin olsun.